Birlikte Counter oynayacağız. Hemen bölüm seçiyorum. Dust'ı açayım ya, Dust. Başlayalım. Hangisini seçeyim? Düşünüyorum. Arkadaşlar, bu gerçek Counter'a fazla benzemiyor. Ben sas olacağım. Adı nasıl bir şeyse. Dur, marketten bir şeyler satın alalım. Evet arkadaşlar, böyle markete girebiliyorsunuz. Bunu alalım. Kaldı 2000, bir AWP varsa alabilirim. 2500 istiyor. Bakalım silahlardan. Bunun biz de şunu alacağız. Gidelim bakalım nasıl silah. Hiç denemedim bu silahı, deniyorum ilk defa. Ya arkadaşlar, bunda da CSGO gibi açık olan yerler var. Bir kere öldüm. Abi, ben böyle silahları modifiye etmeyi bir öğrensem. Böyle güzel modifiyeler yapacağım. Arkadaşlar, siz biliyorsanız yorumlara ekler misiniz? Hızlıca gidelim. Arkadaşlar, açık olan yerler dediğim şuralar. Şu an oyun birincisi miyim? Evet, Rüzgar.
Açık. Burası normalde açık değil. Bildiğiniz gibi yarım. Şu tünel var ama merdiven yok. Var ama. Oyunda buglar oluyor ama iyi bir oyun. Sizin oyunuzu bozacak buglar yapmıyor. Tamam. Orada. Bak iyi izle nasıl alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar başka oyunların gelmesini istiyorsanız abone olarak <laughs> ne biçim vurdu bana ya. Bu sefer bununla gideceğim. Orada olduğunu biliyorum. Burada. Öleceğim, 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 öleceğim. Çok fena oldu. Abi oyun ikinciliğine düşeceğim ya. Bu ne? Çok çok çok. İlk defa bu kadar çok öldüm. Şöyle kafaya hedef alayım. Reklam bitince hemen geliyorum. Hatta bitti de. Şuraya basayım. Bitti. İstemiyorum kardeşim. Yarabbim. Gireceğim lan bu sefer ağzınızı yüzünüzü AWP ile şuradan hangisi şeyimi biliyorum. AK'yi alalım. Gelin bakalım. Kim kimi yeniyormuş öğreniriz. Ben aldım. <laughs> Adam önde gidiyor, habersiz insan ya.
Böyle alacağım adamları işte ya. Bana yetişemeyeceksiniz. Biraz para kasayım, ben güzel bir silah alacağım. Şurada. Hemen geliyorum abi. Geldim arkadaşlar. 8000 aldık buradan, restartlayalım. Şuradan bir silah alalım. Orijinal AK alalım. Okey bak. Abi süper ya. Oyun bildiğin Counter. Şunların hepsi bana ait. Yok. Silah ne bunun? Gerekmez. Arkadaşlar, karşıda arkadaşlarım oynuyor. Onu da önceden söyleyeyim. Şuradalar. Onu aldı ya. Onu aldı. Ucu ucuna aldı. Video 10 dakika olunca kapatacağım arkadaşlar. Ben oyunu tanıttım. İstiyorsanız gelebilir. Arkadaşlar, buradan da can içiyorsunuz. Şurada kalp çıkıyor, oradan içiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda herkesle beraber görüşürüz. Bay bay. Sonuncusu kaç kişi öldürmüş? Yuh, 5 kere ölmüş. Bay bay.